Sayın Başkan, AKP hükûmetleri döneminde hepimiz biliyoruz ki aslında karayolları konusunda önemli aşamalar katedildi, önemli atılımlar yapıldı. Ancak Samsun bundan yeteri kadar istifade edemedi. Özellikle iki tane bu Ayvacık-Taşova-Erbaa yolunu ve Havza-Vezirköprü arasındaki yolu gündeme getirmek istiyorum. Bu Ayvacık-Taşova-Erbaa yolu 10 yıl önce ihale edilmiş. Fakat şu ana kadar işte biraz toprak çalışması yapılmış, onun ötesinde hiçbir iş yapılmamış. Burada belki bir şanssızlık da o ihale işte yaklaşık 10 yıl önce Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden emekli olmuş bir bölge müdürünün oğlunun şirketine verilmiş. İhale nasıl olmuştur, o konuda bir bilgim yok. Ancak bu ihaleyi alan müteahhit taşeronlara da yeteri kadar ödeme yapamadığı için bugüne kadar oraya gelen hiçbir taşeron çalışmamış.
Tamamlayalım lütfen, açalım arkadaşlar.
Hiçbiri orada bir iş yapmamış ve sürekli şantiyeleri terk ederek gitmiştir. Bizzat kendim de gittim, orayı gördüm. Yani 10 yıldır ve orada söz verilmiş. Ta 2009 yılında işte burada bir yıl sonra o tırlar geçecek şeklinde bölge halkına söz verildiği halde hiçbir işlem yapılmadığını orada görüyoruz. Yine Havza-Vezirköprü arası da çok önemli bir yoldur. Tırcılarla geçen gün konuştum. "Biz buradan sürekli böyle salavat getirerek geçiyoruz." diyorlar. Hakikaten çok riskli, kayma riski olan bir yol ve çok yoğun bir yol olmasına rağmen ve yıllardır yapılacak diye konuşulmasına rağmen hiçbir şekilde bir işlem yapılmamış yol. Yine bu Ayvacık'ta 15 köyün birbirine bağlayan Hapan Boğazı grup yolu. Oraya da gittim, bizzat gördüm. 30 yıl önceki haliyle duruyor Sayın Başkan yol. Yani hani yol yaptık falan diyoruz da bunların biraz da ülke bazında dengeli dağıtımının gerektiğini düşünüyorum ben. 30 yıl öncesi haliyle bugün orada o yol duruyor ve insanlar
Bitirelim efendim. Toparlayalım. Buyurun.
çok mağdur durumda. Karayollarının buralara göz atmasını, buralara bir bakmasını istiyoruz. Karayolları Bölge Müdürü, şunu söyleyeyim, Sayın Bakanlarla çok rahat görüşüyoruz. Hiçbir sorun yok. Ama bürokratlarla görüşmemizde ciddi sıkıntı var. Karayolları Genel Müdürü'nü bir ay önce aradım bu konularla ilgili olarak. Bana bilgi verecekti. Bir aydır hala bilgi falan gelmedi. Bunu da burada Meclis Başkanlığı'nın bilgisine sunmak istiyorum. Teşekkür ederim.